Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı akşamlar. Ayasofya gündemde. Ayasofya ile ilgili farklı bir boyut getirecek bir iki kısa bahis okuyalım. Üstadın otuz bir Mart olayından sonra yargılandığı ve beraatle çıktığı Divan-ı Harbi Örfi Sıkı Yönetim Mahkemesi'ndeki müdafasında geçen iki yer. Bunlardan birinde diyor ki Ayasofya'da, Bayezid'de, Fatih'te, Süleymaniye'de, Ayasofya en başta, bunlar İstanbul'un tarihi Selatin camileri. Bayezid'de, Fatih'te, Süleymaniye'de umum ulema ve talebeye hitaben, o zaman medreseler var, medrese hocalarına ve talebelerine hitaben müteaddit nutuklarla şeriatın ve müsammai meşrutiyetin münasebeti hakikiyesini izah ve teşrih ettim. O zaman meşrutiyet gündemde, yeni ilan edilmiş ve meşrutiyetin muhtevası, içindeki değerler, manalar, bunlarla şeriatın hakiki münasebetini izah ettim, açıkladım. Ve mütehakkimane şeriatın, mütehakkimane istibdadın şeriatla bir münasebeti olmadığını beyan ettim. Böyle tahakkümle yöneten insanları, toplumu, istibdadın şeriatla bir münasebeti olmadığını beyan ettim. Üstad bunu ta yüz on küsur sene evvel söylemiş. Yani şeriatı bir baskı rejimi olarak sunanlara ve böyle bir sunuma malzeme veren yanlış uygulamalara Üstadın vermiş olduğu cevap da bir küsur asır öncesinden itibaren istibdadın, mütehakkimane istibdadın şeriatla hiçbir münasebeti yok. Şöyle ki Seyyidül kavmi hadimuhum. Bu hadis-i şerif kavmin efendisi hizmetkarıdır. Hadisinin sırrıyla şeriat aleme gelmiş, ta istibdadı ve zalimane tahakkümü mahvetsin. Şeriatın gönderiliş maksadı Cenab-ı Hak tarafından istibdadı ve zalimane tahakkümü ortadan kaldırması için. Bırakın bir baskı rejimi kurdurmayı, tam tersine onu ortadan kaldırmak için gönderilmiş. Herhangi bir nutuk irade ettimse ve bunu çok enteresan Ayasofya başta olmak üzere camilerdeki konuşmalarında Üstad ifade ediyor. Ayasofya'nın bir misyonu da bu. Diğer camilerin bir misyonu da bu. Ee, şeriatla meşrutiyetin, yani bugünkü karşılığı olan demokrasinin münasebetini camide izah ediyor Üstad. Ayetlerle, hadislerle izah ediyor.
Herhangi bir nutuk irad ettimse, her bir kelimesini kimsenin bir itirazı varsa bürhan-ı kat'i ile ispata hazırım. Üstad söylediklerinden son derece emin, her kelimesinde son derece ısrarlıyım diyor ve her birini, kullandığım her bir ifadeyi kesin delillerle ispat etmeye hazırım. Ve dedim ki, asıl şeriatın mesleki hakikisi, hakikat-ı meşrutiyeti meşruadır. Meşrut, meşrua yani şeriatın dinin ölçüleri çerçevesinde ki bir meşrutiyet e, uygulamasıdır. Çok iddialı ve son derece e, orijinal yaklaşımlar bunlar. Şeriatın gerçek mesleği, bunu işte dediğim gibi meşrutiyeti demokrasi olarak anlayalım. Onun gerçek anlamıdır. Demek meşrutiyeti delail-i şer'iye ile kabul ettim. Şer'i delillerle kabul ettim. Başka medeniyetçiler gibi, işte güya medeniyet namına e, bir tavır koyup e, şeriata hücum edenler gibi taklidi ve hilaf şeriat telakki etmedim. Şeriata aykırı bir şey olarak görmedim. Ve şeriatı rüşvet vermedim. Şeriattan taviz vermedim. Şeriatın bir takım hükümlerini rüşvet vererek e, o meşrutiyet olarak o zaman isimlendirilen, daha sonra demokrasi olarak e, nitelendirilen e, değerin e, kabulü noktasında, benimsenmesi noktasında herhangi bir taviz ve rüşvet verme cihetine gitmedim şeriattan. Ve ulema ve şeriatı Avrupa'nın zünun-u fasidesinden, yanlış, bozuk zanlarından iktidarıma göre kurtarmaya çalıştığımdan cinayet ettim ki burada cinayet yanına bir ünlem koymuş. Yani işte Üstad zaten böyle bir metodu takip ediyor orada. Bütün o zamanki hizmetlerini çok kinayeli bir şekilde cinayet kelimesiyle niteleyerek sıralıyor. Cinayet ettim ki bu tarz muamelenizi gördüm. Bütün alimleri ve şeriatı Avrupa'nın bozuk zanlarından iktidarıma göre kurtarmaya çalıştığımdan, şeriatın istibdatla bir alakası olmadığını ispat etmeye çalıştığımdan cinayet işledim ki bu muamelenize maruz kaldım diyor. Gene Ayasofya'nın adının geçtiği bir başka şey, Avrupa bizdeki cehalet ve taassup müsaadesiyle şeriatı haşa ve kella istibdada müsait zannettiklerinden nihayet derecede kalben üzülmüştüm. Üstad bu mevzuda çok meşgul olmuş o zaman. Avrupa'nın şeriat için böyle bir yanlış kanaate sahip olduğunu görüyor ve istibdada müsait zannettiklerinden nihayet derecede kalben üzülmüştüm. Onların zannını tekzip etmek için, yalanlamak için meşrutiyeti herkesten ziyade şeriat namına alkışladım.
Böyle bir gayret içinde Üstad, şeriat namına meşrutiyeti, o zaman yeni bir sistem. İnsanlar padişaha alışkın, asırlardır devam eden bir yönetim biçimi var. Ama Üstad yeni bir sistem olarak meşrutiyeti hiç tereddütsüz ayetlerle, hadislerle, şer'i delillerle kabul edip, benimseyip şeriat namına alkışlıyor ve alimlere, medrese hocalarına, talebelerine, halka, hamallara anlatıyor. Lakin yine korktum ki başka bir istibdat tekrar o zannı tasdik eder diye ne kadar kuvvetim varsa Ayasofya Camii'nde meb'usana hitaben feryat ettim. Bu sefer Ayasofya Camii yine e, bu konuşmanın yapıldığı yer ama muhataplar o zamanki Osmanlı Meclisi Mebusanı'nda görev yapan milletvekilleri. Onlara sesleniyor. Feryat ettim ve söyledim ki meşrutiyeti meşruiyet ünvanı ile telakki ve telkin ediniz. Evet, meşrutiyet getirdiniz ama bunu meşruiyet ünvanıyla, yani şeriattaki tanımıyla telakki ve telkin ediniz. Benim yapmaya çalıştığım şekilde. Öyle anlayınız ve öyle anlatınız. Ta yeni ve gizli ve dinsiz bir istibdat pis eliyle o mübareği ağrazına, kendi kirli hesaplarına e, siper etmekle lekedar etmesin. Hürriyeti adab-ı şeriatla takyit ediniz. Hürriyeti şeriatın ahlakıyla, edebiyle sınırlandırınız. Zira cahil efrat ve avam-ı nas kayıtsız hür olsa, şartsız tam serbest olsa sefih ve itaatsiz olur. Hürriyet bu değildir. Hürriyet medeniyet içerisinde ahlaki değerlerle donanmış bir şekilde olursa hürriyettir. İnsanı yüceltir, kabiliyetlerini inkişaf ettirir. Ama bu kayıtların olmadığı bir yerde e, hürriyet sefahati ve ahlaksızlığı getirir. Burada çok önemli bir ölçü veriyor. Ve devamında da diyor ki adalet namazında kıbleniz dört mezhep olsun. İslam'daki dört hak mezhep. Ta ki namaz sahih ola. Eğer adalet yapmak istiyorsanız bu dört mezhebin ortaya koyduğu prensiplere göre e, hukuk sistemini tanzim edin ve ona göre uygulamaları şekillendirin. E, ta ki adalet namazı sahih olsun. Zira hakaiki meşrutiyetin, meşrutiyetin prensiplerinin, gerçeklerinin, yani bugünkü karşılığı yine tekrar ediyorum, demokrasi, sarahaten, açıkça ve zımnen, gizli, gizli olarak ve iznen dört mezhepten istihracı mümkün olduğunu dava ettim. Üstad burada yine ciltler dolusu e, izah edilebilecek, izah edilmesi gereken hakikatleri bir cümlede ifade ediyor. Meşrutiyetin, demokrasinin, cumhuriyetin dayandığı temel değerleri, esasları, prensipleri İslam'ın dört hak fıkıh mezhebinden çıkarmanın mümkün olduğunu dava etti.
Şimdi bu gündemle eğer çalışmış olsaydı üniversitelerimiz, hukuk fakültelerimiz bugün bütün dünyaya örnek teşkil edecek bir literatür ortaya çıkardı ve İslam'la demokrasinin ne kadar örtüştüğünü ortaya koyan son derece orijinal çalışmalar şekillenirdi ve bunlar uygulamaya yansımış olurdu. Üstadın fikirdeki, fikir alemindeki ve sosyal meselelerdeki öncülüğünü gösteren örneklerdendir bunlar. Ayasofya bu mesajların verilmiş olduğu bir mekan olması cihetiyle e, Ayasofya'nın gündem teşkil etmesi noktasından bu dersleri okumuş olduk. Temennimiz Ayasofya'nın tekrar ibadete açılması ve bu tarz üstadın dersleriyle tekrar şenlenir hale gelmesidir. Bu temenniyle, bu dua ile dersimizi tamamlamış olalım. İnşallah bir başka derste tekrar buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.